Sıraları buraya koyarız. Çocuklar o sıralara otururlar, tamam mı?
Güzel.
Ve işte burası. Tahtayı bu duvara asabiliriz.
Evet. Ve bu masaya dizüstü bilgisayarınla birlikte oturabilirsin. Sonra beyaz tahtaya bilgisayarından istediğin görüntüyü yansıtırsın.
Evet. Çok doğru.
Evet.
Evet, böylece öğrenciler teknolojiyle tanışacak.
Hı hı.
Yoksa bu şansa sahip olamazlar. İyi fikir Saavi. Gerçekten çok iyi fikir.
Haklısın Monu. Seni gerçekten tebrik ederim. Burası çok güzel bir yer. Artık eve gidelim mi?
Jalebi yemeden mi?
Ama bu haksızlık. Hiç olmazsa küçük bir kutlama yapalım Saavi, lütfen.
Bugün olmaz. Kutlamayı başka gün yaparız.
Oh, sanırım bugün danışmanla görüşmen geçen sefere göre daha kötü geçti.
Bu konudan bahsetmek istemediğimi bildiğin halde sürekli neden bahsedip beni üzmeye çalışıyorsun?
Saavi, neden o adam için üzülüp gününü berbat ediyorsun? O seni bu kadar önemsiyor ya da ilgileniyor mu? Her şeyin farkındasın. Dünden beri seni gözlemliyorum. Onun için her şeyi yapıyorsun. Kendin için bile yapmayacağın şeyleri. Sevdiği ya da sevmediği her şeyi önemsiyorsun. Peki bu onun umrunda mı?
Biliyordum. Böyle bir şey söyleyeceğini biliyordum. Sana onunla ilgili hiçbir şey anlatmamalıydım. Pekala. Hadi bana onunla ilgili ne bildiğini anlat. Öyleyse neden böyle şeyler söyleyip sürekli bana eziyet ediyorsun? Ben gerçekten bir aptalım. Bay Dalmia için benim iyiliğimi isteyen bir arkadaşımla bile kavga ediyorum.
Saavi, mesele şu ki geçmişi unutup önüne bakacağına daha fazla geriye gidiyorsun. Sen artık benim tanıdığım o kız değilsin. Tamam, tamam, yeter yeter artık Saavi, tamam. Tamam. Sana çılgın dediğimde bir gün biri için aşkından çılgına döneceğini biliyordum Saavi. Hey!
Savi, bu... Oh, Bay Nityam Dalmia. Hey, lütfen, lütfen içeri girin, lütfen.
Üzgünüm. Sanırım yanlış bir zamanda geldim.
Hayır, lütfen hiç de bile. Merhaba, ben Manav Jain. El sıkışmaz mısınız?
Mikroplar her yerde olabilir.
Tamam. Madem öyle, ben Manav Jain.
Bay Dalmia, sizi buraya hangi rüzgar attı? Yoksa siz beni mi takip ediyordunuz?
Sen o kadar önemli biri değilsin Savi. Aslında buraya Bay Manav'ı görmeye geldim. Pekala Bay Manav Jain. Şirketimiz Dalmia Endüstri size bir teklif göndermişti biliyorsunuz. Karohat projesi için.
Teklifi reddettiğimi de biliyor olmalısınız. Bunu ofisinizden birine söylemiştim. Sanırım Bay Kiran'dı. Ona adresimi vermiştim. Oraya gelebilirdi.
Haklısınız. Bay Kiran'ın yerine bizzat kendim gelmek istedim. Bu arada yarın ofisime gelmenizi rica ediyorum. Sanırım en iyisi resmi bir toplantı yapmak. Belki fikrinizi değiştirebilirim.
Bakın, ben...
Elbette. Belki fikrimi değiştirirsiniz.
Yarın sabah 11'de. Gecikmeyin.
Elbette.
Bir kez daha özür dilerim. Sanırım yanlış bir zamanda gelip ikinizi de rahatsız ettim.
Teklifini hemen kabul edemez miydin? Bu kadar kızmaya ne gerek vardı?
Neden kabul edeyim? Bunun benim hayalim olduğunu biliyorsun. Ben bu sınıfta öğrencilerle olacağım. Bay Dalmia'nın projesinde çalışmayacağım.
Yeter.
Tamam, merak etme. Yarın eski kocanla görüşmeye gideceğim.
Eski mi? O adam hala benim kocam. Boşanmamız henüz kabul edilmedi.
Hey, neden kuru ekmek yiyorsun? Bunların hepsini ne kadar sevdiğini çok iyi biliyorum. Neden yemeğini yemiyorsun Saavi? Nereye daldın böyle? İşte bak, hepsini ye kızım, hadi bak.
Bunu ne zaman getirdin? Hiç fark etmedim.
Seninle ne yapacağım ben bilmiyorum, ha? Şuna bak Manav.
Evin büyük kahramanı. Sen merak etme. Onu ben yerim. O yüzden üzülme. Tamam mı? Oo, harika olmuş. Böylesini yememiştim. Bırak Saavi de otursun. Midesini kuru ekmekle doldursun. Tamam mı Saavi?
Önemli değil. <laughs> Saavi zaten kuru ekmeği daha çok seviyor, biliyor musun Saavi? Hadi Saavi. Saavi. Gulab jamun. Bunu çok seversin, bekle. Ben servis ederim, tamam mı?
Kaba insanları severim. Sert insanları da öyle. İkisini de çok severim.
Hey! Nereye gidiyorsun? Saavi bekle. Gulab jamun var. Saavi buraya gel.
Lütfen bırak onu gitsin. Eskiden asla böyle bir kız değildi. Ne oldu ona böyle? Artık sadece kaba insanları tercih ediyor.
Manav, üstüne çok gitme. Çünkü Nityam konusunda oldukça duygusal. Onun hakkında konuşulmasını sevmiyor. Mesele şu ki onunla ilgili hala boş umutlar besliyor. Al şunu.
Rakşam senin için ananaslı pasta yaptı. Lütfen yer misin?
Daha ne kadar o kıza katlanmak zorunda kalacağım, lütfen söyler misin bana anne?
Birlikte danışmana gitmişsiniz. Orada neler oldu?
Neler olmadı ki anne? Herkesin önünde aramızda her şey yolundaymış ve bir sorun yokmuş gibi davranıyor. Yapmak istediği ne biliyor musun? Kimse onun kötü ve anlayışsız bir kız olduğunu anlamasın diye nezaket maskesi takıyor. Onu böyle görenler de buna inanıyor. Masum olduğunu düşünüyorlar. İşte bu huyundan nefret ediyorum anne. Aslında onun her şeyinden nefret ediyorum. Göreceksin. Herkes onun haklı olduğuna inanacak. Ve yine suçlu ben olacağım.
Dinle, eğer benim gözlerim onu tanımadıysa kimse onu tanıyamaz oğlum. Çok büyük bir hata yaptım Nityam. Seni Saavi ile evlendirmek hayatımın en büyük hatasıydı. Çünkü evlilik sana mutsuzluktan başka bir şey getirmedi. Bu yüzden beni affet oğlum.
Anne, bu kesinlikle senin suçun değil. Çünkü saf görünen her yüzü masum sanıp ona güveniyorsun. Gerçek yüzleri ortaya çıkmadığı sürece nasıl tanıyabilirsin ki? Gerçek olan şu ki anne, o kız gerçekten de çok akıllı. Bu yüzden de herkesi kolayca kandırabiliyor. Daha kaç tane yüzü var çok merak ediyorum.
Saavi. Çılgın kız Saavi. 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 Saavi.
Ne var Manav?
Manav da kim? Ha? Manav kim? Ben Mono'yum. Dinle. Daha ne kadar üzüleceksin? Perişan görünüyorsun. Sana yakışmıyor. Pekala. Madem beni dinlemiyorsun, ben de seni dinlemeyeceğim. Yarın iş görüşmesine gitmeyi düşünüyordum ama iptal edeceğim. Sırf sen istediğin için evet demiştim biliyorsun. Ama madem üzgünsün o zaman iptal edebilirim. Hiç sorun değil. Aa, hey, telefonum bozuk. Lütfen dikkatli ol. Tamam mı? Evet.
Bunu yapma.
Tamam. Şimdi bu gulab kamonu ye ve moralin düzelsin. Hadi. Yesene. Gulab kamon.
Bundan hiç hoşlanmıyorum. Damak tadım değişti.
Artık gulab kamon sevmiyor musun? Bunun sebebi Bay Dalmia'yı çok sevmen, öyle değil mi? Hı?
Peki tamam, artık ben de sevmiyorum. Hey yıldızlar! Bütün çabalarım boşa gitti. Üzgünüm. Teşekkür ederim.
Dinle Manu. Seninle çocukluğumuzdan beri arkadaşız. O yüzden Bay Dalmia'yı bütün yönleriyle tanıman gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çoğu insan onun çok kibirli, kaba ve oldukça katı biri olduğunu düşünüyor. Ama yanılıyorlar. Çünkü özünde asla öyle biri değil. Öncelikle o çok dürüsttür. İlkeleri vardır ve onlara uyar. Çok iyi bir patron ve evlattır. Bu iş görüşmesine gitmeni istiyorum. Onu tanıman gerek Manav.
Peki tamam. Madem istiyorsun o görüşmeye gideceğim.
Teşekkür ederim.
Hadi şimdi gidip bana güzel bir gömlek seç. Hayır, bana Bay Dalmia'nın hangi rengi sevdiğini, hangi rengin onu etkilediğini ya da kızdırdığını söylemen gerekiyor. Bunu bildiğini sanıyorum. Yani onu kızdıracak bir renk giymeyi hayatta istemem Savi. Evet, demek istediğim... <laughs>
Tamam, hemen gidiyorum.
Bu kadar sevdiğin adamın bu sevgiye layık olup olmadığını görmek için gideceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.